Günlük yaşamda yediklerimizin ve içtiklerimizin nedenli önemli olduğunu, tüketirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini bu videomuzu izlediğinizde daha iyi anlayacaksınız. Tansiyonunuz mu yükseliyor sık sık? Şeker olmaktan korkuyor musunuz? Acaba bunu yer veya içersem bir sağlık sorunuyla karşı karşıya kalır mıyım sorusunu kendinize soruyor musunuz? Şimdi bu soruları sormanız gerektiğinin ne kadar elzem olduğunu anlayacaksınız. Günümüz hastalığı haline gelen şeker ve tansiyon rahatsızlıkları gün geçmiyor ki artmasın. Dünyada her 11 kişiden biri şeker, her 7 kişiden biri ise tansiyon hastası. Yaş ortalamalarının yeni doğanlara kadar düştüğü hastalıklar için halk arasında bir sürü tedavi metodu bulunmakta. Öncelikle yüksek tansiyon ve şeker nedir sorusunun cevabına bakalım. Ardından bunları yükselten neler, onun cevabına geçelim. Öncelikle yüksek tansiyon nedir? Hipertansiyon kan damarlarındaki basıncın istenilen değerler olan büyük tansiyonda 140, küçük tansiyonun 90 üzerinde olması. Hipertansiyonda kan damarlarındaki basınç yüksektir. Kan pompalandığında oluşan atar damar duvarındaki en yüksek basınç sistolik kan basıncı yani büyük tansiyon. İstirahat halinde oluşan en düşük basınçsa diastolik kan basıncı yani küçük tansiyon olarak adlandırılmakta. Kan basıncı için ideal değerler büyük tansiyon için 120, küçük tansiyon içinse 80 civarında olmasıdır. Hipertansiyon uzun süre belirti vermeden sessiz bir şekilde ilerleyerek böbrek, beyin, kalp ve damar sistemine verebilir. Kişide baş dönmesi, nefes darlığı, sık idrara çıkma, bulanık görme gibi sorunlar yüksek tansiyonda görülür. Yüksek tansiyonun en temel nedeni aşırı tuz tüketimi, hareketsiz yaşam, sigara, alkol tüketimi, obezite, diyabet ve stres. Yüksek tansiyon olan kişilerin mutlaka sağlıklı beslenmeleri, sigarayı bırakmaları, egzersiz yapmaları ve kilo vermeleri önemli. Çoğu durumda hipertansiyon belirti vermese de tansiyonun yüksek olduğunu gösteren belirtiler, baş ve ense bölgesinde ağrı, sık idrara çıkma, baş dönmesi, nefes darlığı, çabuk yorulma ve halsizlik, çarpıntı, burun kanaması, görüşte bozukluk, göğüs ağrısı ve kulaklarda çınlama. Vücutta ödem oluşması da yüksek tansiyonda görülen belirtilerdir. Ve şimdi gelelim şekere. Şeker nedir? Bilimsel adı diabetes mellitus olan, diyabet olarak da ifade edilen şeker hastalığı, vücudun yiyecekleri enerjiye dönüştürme şeklini etkileyen, pankreasın yeterince insülin üretememesi veya vücudun onu doğru kullanamaması sonucu kan dolaşımında glikozun birikmesiyle birlikte kanda bulunan şeker düzeyinin yüksekliği uzun süreli kronik bir hastalıktır.
Vücudun ihtiyaç duyduğu enerji temel besin ögeleri protein, yağlar ve karbonhidratlardan sağlanır. Bu besin ögelerinin en önemli parçası glikoz yani basit şekerdir. Kan enerji için kullanmak üzere glikozu vücudun tüm hücrelerine taşır. Glikozun önemi en başta beyin olmak üzere vücudun en önemli enerji kaynağı olmasından kaynaklanmaktadır. Hücreler ihtiyaç duydukları glikozu pankreastan salgılanan insülin hormonu yardımıyla kullanır. İnsülin hormonu vücutta yapılamazsa glikoz enerji olarak kullanılamayacak ve kan şekeri yükselecektir. Diyabet hastalığının yaygınlaşmasında değişen yaşam koşulları ve beslenme alışkanlıkları etki göstermektedir. Düzenli ve dengeli beslenme prensiplerine uyarak hareketsiz yaşam tarzını terk etmek, diyabet hastalığından korunmak mümkün hale gelebiliyor. Diyabet tanısı konulan hastalar uygun şekilde tedavi edilmediğinde beklenen yaşam süresi 8 yıl kısalmaktadır. Evet, şimdi gelelim tüketmemiz halinde bizlere zarar veren içecek hangisi ve neden zarar veriyor? Günlük soda tüketmek vücudumuzu tahmin edemeyeceğiniz şekillerde etkileyebilir. Şeker tüketimindeki artıştan yapay katkı maddelerinin yol açabileceği olası zararlara kadar düzenli soda tüketiminin vücudunuzu nasıl olumsuz etkileyebileceğini burada bulabileceksiniz. Kilo alımına sebep olabilmekte. Günlük soda tüketiminin en yaygın sonuçlarından birisi kilo alımı. Gazlı içeceklerin çoğu yüksek fruktozlu mısır şurubu veya diğer şekerlerle yüklü ve herhangi bir besin değeri sunmadan fazla kaloriye katkıda bulunmakta. Bu boş kalorilerin sık sık alınması enerji tüketimi ve harcamasında dengesizliğe yol açabilir. Sonuçta kilo alımına ve obezite riskinin artmasına yol açabilir. Obezite ise diyabet, kalp hastalığı ve eklem sorunları dahil olmak üzere bir dizi sağlık sorunuyla ilişkilidir. Diyabet riskini artırabilir. Sodadaki yüksek şeker içeriği tip 2 diyabetin gelişiminde önemli bir faktör olan insülin direncine yol açabilir. Düzenli olarak şekerli içecekler tüketmek, vücudun insülin tepkisini bastırarak kan şekeri seviyelerinin yükselmesine neden olabilir. Zamanla bu durum, sağlık üzerinde ciddi etkileri olan kronik bir durum olan diyabetin başlamasına katkıda bulunabilir. Dişlere zarar verebilir. Soda asidiktir ve şeker oranı yüksektir. Diş sağlığına zararlı bir bileşimdir. Asit diş minesini aşındırarak dişleri çürümeye ve çürüklere karşı daha duyarlı hale getirir. Ayrıca sodadaki şekerler ağızdaki bakteriler için üreme alanı oluşturarak diş eti iltihabı ve periodontal hastalık gibi ağız sağlığı sorunlarına daha da katkıda bulunur.
Bir başka zararı, kemikleri zayıflatabilir. Bazı çalışmalar aşırı soda tüketimi ile kemik sağlığının bozulması arasında bir bağlantı olduğunu öne sürmekte. Gazlı içeceklerin çoğunda bulunan fosforik asit, vücutta kalsiyum emilimini engelleyerek kemiklerin zayıflamasına ve zamanla osteoporoz riskinin artmasına neden olabilir. Sodadaki yüksek şeker içeriği artan kardiyovasküler hastalıklar riskiyle ilişkilendirilmiştir. Aşırı şeker alımı, yüksek kan basıncı, iltihaplanma ve anormal lipid profilleriyle ilişkilidir. Bunların tümü kalple ilgili sorunlara katkıda bulunan faktörlerdir. Karaciğeri bozabilir. Karaciğer şekerlerinin metabolize edilmesinde önemli bir rol oynar. Sodada olduğu gibi aşırı şeker alımı karaciğerin aşırı yükselmesine yol açar ve alkolsüz yağlı karaciğer hastalığına yol açabilir. NAFLD, karaciğerde yağ birikmesiyle karakterize edilir ve tedavi edilmezse daha ciddi karaciğer rahatsızlıklarına yol açabilir. Uykunuzu etkileyebilir. Birçok gazlı içecek, bağımlılığa yol açabilen ve uyku düzenini bozabilen bir uyarıcı olan kafein içermekte. Özellikle akşamları soda tüketmek, uykuya dalmada ve dinlendirici bir uyku almada zorluklara yol açar. Ayrıca tansiyonu ne yükseltir peki başka? Kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, nörolojik bozukluklar, beslenme şekli ve alışkanlıkları, hormonal bozukluk ve hastalıklar. 3 beyaz olarak bilinen tuz, un, şeker tüketiminin fazla olması, panik atak ve stres, tansiyonu yükselten ilaçların kullanımı, gebelik hali, alkol, sigara kullanımı ve hareketsiz yaşam biçimi. Peki diyabetin başkaca nedenleri nedir? Şeker hastalığı genellikle genetik ve çevresel faktörlerle ortaya çıkar. Genel olarak tip 1 ve tip 2 diyabet yanlış yaşam alışkanlıkları kaynaklı da ortaya çıkmakta. Tip 1 diyabet için genel olarak genetik etkiler ön planda. Bu noktada kan şekerinin düzenlenmesinde görev alan insülin hormonunu üretimini gerçekleştiren pankreas organına hasar veren virüsler ve vücut savunma sisteminin çalışmasındaki sorunlar da hastalığa yol açan faktörler arasında yer alır. Öte yandan şeker hastalığının daha sık görülen bir çeşidi olan tip 2 diyabet sebepleri ise şunlardır. Obezite, ailede diyabet yani şeker hastası bir bireyin olması, ileri yaş, hareketsiz bir yaşam alışkanlığı, stres, hamilelik döneminde gestasyonel diyabet oluşumu, doğum sırasında normalden yüksek doğum ağırlıklı bebek dünyaya getirme. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.